Bundan önceki videolarda bahsettiğimiz sahibine belli bir dayanak varlığı belli bir kullanım fiyatından satın alma hakkını veren alım opsiyonlarıyla sahibine belli bir dayanak varlığı belli bir kullanım fiyatından satma hakkını veren satım opsiyonları vanilla tipi denilen standart türde opsiyonlardı. Egzotik opsiyonlar ise vanilla tipi opsiyonlara kıyasla daha karmaşık yapılara sahiptir. Piyasaların derinleşmesi ve finansal piyasalarda ortaya çıkan risklerin çeşitlenmesi sebebiyle yatırımcıların özel ürünlere olan taleplerinin artması ve opsiyon değerleme ve risk yönetimi tekniklerindeki ilerlemeler egzotik opsiyonların ortaya çıkmasının sebeplerindendir. Egzotik opsiyonların türlerini sınırlayan tek şey insanın hayal gücüdür. Biz bu videoda dayanak varlığın fiyatının belli bir seviyeye ya da seviyelere değmesiyle geçerli ya da geçersiz hale gelebilen veya dayanak varlığın fiyatının belli bir seviyeye değip değmemesine göre sahibine sabit bir kazanç sağlayan belli başlı egzotik opsiyon türlerine odaklanacağız. Bariyer opsiyonu, opsiyon performansının dayanak varlığın spot fiyatının belirli bir vade aralığında sabit bir fiyat seviyesine yani bariyere ulaşıp ulaşmadığına bağlı olduğu ürünlerdir. Knockout ve knock-in olmak üzere iki ayrı gruba ayrılan bariyer opsiyonları genelde Amerikan bariyerli olarak tanımlanır. Amerikan bariyerli opsiyonlarda dayanak varlığın günlük fiyat hareketleri vade tarihine kadar takip edilir ve fiyatın bariyer seviyesine değip değmediği kontrol edilir. Knockout opsiyonları dayanak varlığın fiyatının önceden tanımlanmış knockout seviyesine değmesi durumunda geçersiz hale gelirken, knock-in opsiyonları dayanak varlığın fiyatının önceden tanımlanmış knock-in seviyesine değmesi durumunda geçerli hale gelir. Örneğin bir knockout alım opsiyonu dayanak varlığın fiyatının önceden belirlenmiş bir bariyer seviyesine değmemesi halinde opsiyon sahibine dayanak varlığı kullanım fiyatından satın alma hakkı verir. Bir knock-in satım opsiyonu ise dayanak varlığın fiyatının önceden belirlenmiş bir bariyer seviyesine değmesi halinde opsiyon sahibine dayanak varlığı kullanım fiyatından satma hakkı verir. A B D doları Japon yeni kuru üzerinden tanımlanmış bir knockout dolar alım yen satım opsiyonunu inceleyelim. Bu tür bir opsiyon sahibine dolar yen kurunun vade tarihine kadar tanımlı bariyer seviyesine değmemesi halinde yenin değer kaybına karşı koruma sağlar. Ancak dolar yen kuru vade tarihine dek tanımlı bariyer seviyesine değerse opsiyon geçerliliğini yitirir. Japonya'da faaliyet gösteren bir ithalat firmasının A B D doları cinsinden ithal ettiği ürünleri Japon yeni cinsinden sattığı bir senaryoda firma yenin gelecekte değer kaybetmesi riskiyle yüz yüzedir. Firma bu riski yönetmek için kendisine üç aylık bir vadede belli bir kur seviyesi yani kullanım fiyatından bir milyon A B D doları satın alma hakkı veren vanilla tipi bir opsiyona satın alabilir, ancak bu opsiyonun priminin yüksek olması muhtemeldir. Firma bunun yerine vadesi üç ay, kullanım fiyatı ise yüz yirmi yedi virgül sekiz yen olan bir knockout dolar alım yen satım opsiyonu edinebilir. Spot kurun yüz yirmi yedi yen olduğu durumda eğer bariyer seviyesi yüz yirmi sekiz virgül beş olarak belirlenmişse Firmanın dolar yen kurunun vade tarihine kadar yüz yirmi sekiz virgül beş yene yükselmeyeceği beklentisinde olduğu söylenebilir. Eğer kurlar vade tarihine kadar herhangi bir gün yüz yirmi sekiz virgül beş yen bariyerine erişmezse firma yüz yirmi yedi virgül sekiz yen seviyesinden bir milyon A B D doları satın alabilecek, aksi takdirde opsiyon geçerliliğini yitirecektir. Bu knockout opsiyonun primi vanilla tipi bir opsiyona göre daha düşük olacaktır. Dijital opsiyonlar sahiplerine dayanak varlığın vade sonundaki fiyatına göre sabit bir getiri elde etme şansı sağlar. Bu tür opsiyonlarda baştan bir fiyat koşulu tanımlanır ve bu koşulun gerçekleşmesi durumunda opsiyon sahibi sabit bir ödemeye hak kazanır. Eğer söz konusu koşul gerçekleşmezse opsiyonu satın alan taraf başta ödediği opsiyon primini kaybeder. Örneğin bir ay sonra dolar yen kurunun yüz yirmi yedi virgül dört yen seviyesinin altında olması durumunda otuz bin dolar kazanmak için belli bir prim ödeyerek satın alınan bir dijital opsiyon, kur vade tarihinde yüz yirmi yedi virgül dört yen seviyesinin altındaysa sahibine otuz bin dolar kazandırırken, kur vade tarihinde yüz yirmi yedi virgül dört yen seviyesinin üzerindeyse bir kazanç sağlamaz. Dijital opsiyonlarda koşul tek bir fiyat seviyesi yerine bir fiyat aralığı üzerinden de tanımlanabilir. Touch opsiyonlarda tıpkı dijital opsiyonlar gibi sahiplerine sabit bir getiri elde etme şansı sunar ve bir fiyat koşulu içerir. Ancak dijital opsiyonlardan farkları fiyat koşulunun sadece vade tarihinde değil, vade tarihine kadar herhangi bir zamanda gerçekleşip gerçekleşmediğinin gözlemlenmesi. Örneğin bir ay boyunca herhangi bir zamanda dolar yen kurunun yüz yirmi altı virgül beş yen seviyesinin altında olması durumunda otuz bin dolar kazanmak için belli bir prim ödeyerek satın alınan bir touch opsiyon, vade tarihine kadar dolar yen kuru hiçbir zaman yüz altı virgül beş yen seviyesinin altında işlem görmezse bir kazanç sağlamayacak. Ancak kur herhangi bir zamanda bu seviyenin altında işlem görürse sahibine otuz bin dolar kazandıracaktır. Touch opsiyonlarda da fiyat koşulu tek bir seviye yerine bir aralık üzerinden tanımlanabilir. Vanilla tipi opsiyonlarda vade tarihindeki kazanç, kullanım fiyatıyla dayanak varlığın vade tarihindeki spot fiyatı arasında fark üzerinden belirlenirken, Asya tipi opsiyonlarda kazanç, kullanım fiyatıyla dayanak varlığın vade tarihine kadar olan zaman aralığındaki spot fiyatının geometrik ya da aritmetik ortalaması arasındaki farka bağlıdır. Asya tipi opsiyonlarda vade tarihine yakın gerçekleşen büyük fiyat değişimlerinin opsiyonun kar-zarar profili üzerindeki etkisi vanilla tipi opsiyonlara göre daha sınırlıdır. Ayrıca ortalama fiyatın volatilitesi spot fiyatın volatilitesinden daha az olduğundan Asya tipi opsiyonların primi daha düşüktür ve risk yönetimi uygulamak isteyen yatırımcılara daha düşük maliyetli bir alternatif sunar. Look back opsiyonlarda adlarının da ima ettiği gibi vade sonundaki kullanım fiyatı dayanak varlığın sözleşmede belirlenen tarihler arasında aldığı değerlere bakarak belirlenir. Bu tür opsiyonların sahipleri dayanak varlığın söz konusu zaman aralığında aldığı en avantajlı değerden işlem yapma şansı elde eder.
Örneğin bir look back alım opsiyonunun kullanım fiyatı dayanak varlığın sözleşmede belirlenen tarihler arasında aldığı en düşük değere, bir look back satım opsiyonunun kullanım fiyatı dayanak varlığın sözleşmede belirlenen tarihler arasında aldığı en yüksek değere eşit olur. Bu sebepten bu tür opsiyonların primleri vanilla tipi opsiyonlara göre daha yüksektir ve olası ani fiyat değişimlerinden faydalanmak isteyen spekülatörler tarafından tercih edilir. Power opsiyonlarının vade sonundaki kazancı, dayanak varlığın vade sonundaki spot fiyatıyla kullanım fiyatı arasındaki farkın üstel bir fonksiyonudur. Power opsiyonları bu sebepten kaldıraç özelliğine sahiptir. Power opsiyonlarının primleri vanilla tipi opsiyonlara göre yüksektir. Ancak bu yüksek primler dayanak varlıkta opsiyon sahibinin lehinde gerçekleşebilecek fiyat hareketlerinin çarpan etkisiyle açıklanabilir. Koridor tipi opsiyonlar sahiplerine belli bir para birimini, o para biriminin vade tarihine kadar belirli bir kur aralığında kaldığı günlerin oranı kadar satın alma hakkı tanır. Daha önceki Japon ithalat firması örneğine dönersek, koridor tipi bir opsiyon firmaya dolar yen kurunun üç aylık bir vadeye kadar her gün yüz yirmi yedi ile yüz yirmi yedi buçuk aralığında kalması durumunda yüz yirmi altı virgül sekiz yen seviyesinden bir milyon A B D doları satın alma imkanı sağlayabilir. Eğer dolar yen kuru bu üç aylık vadeye kadar olan günlerin sadece dörtte birinde yüz yirmi yedi yüz yirmi yedi buçuk aralığında kalırsa firma yüz yirmi altı virgül sekiz yen seviyesinden sadece iki yüz elli bin A B D doları satın alabilecektir. Fader opsiyonları ise koridor tipi opsiyonlara çok benzemektedir ancak kurun belli bir aralıkta kalıp kalmadığına tüm vade boyunca değil, sadece önceden belirlenmiş bazı günlerde bakılır. Kur belirli bir aralıkta kaldıkça yapılacak işlem miktarını arttıran türüne fade-in opsiyonu, kur belirli bir aralıkta kaldıkça yapılacak işlem miktarını azaltan türüne ise fade-out opsiyonu denir.